Fight.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız.
Tuz bastım yarara.
Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele, defans, atak, batak, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız.
Tuz bastım yarara.
Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız.
Tuz bastım yarara.
Eşkıya, gang, gangsta, çete, zincir, kete, roka, koka, bela, girersin şoka. Hela, sana gelir şela, sidikle. Bam, ratata tam, kam, mekanı yeridir tam, dan, alnını şafağına zang zang zang, Glock ses çıkarır, bang bang bang, Killa flow mister, yürek ister, bizde abiler fight'a fight, Tacı sisler, tam anlamıyla alayına boru geliyor.
Tuz bastım yarara. Tuz bastım yarara.
Lan hazırlanın, hortum twister, hey, incredible day, hey lan Zımbo, senin derdin ne? Beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eş...
Tuz bastım yarara.
Kardeş için can verirdik. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bağ, aşk, bağırsan sar. Duygu, his, çile, isyan, feryat, izin, problem bizim. Yol uzun, bile, çile, ateş eder tararsın bile bile. Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun, her şey gönlümüzce olsun.
Tuz bastım yarara.
Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre, bir bakın hele bu boku bırakıp.
Tuz bastım yarara.